Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Yeniden yollara çıkıyoruz. Bugünkü kamp maceramız başlamış bulunuyor. Şu an e, Kızılcahamam girişlerine geldik. İki gün, üç gün kadar buradayız. Sonra Bolu'ya geçebiliriz. Devamında görüşürüz inşallah.
Biraz şekilsiz oldu.
Yani şunun adı huzur olmasında ne olsun arkadaşlar. Ee, ilk günümüz kahvaltımızı Pazar Deresi'nde yapıyoruz. Ondan sonra Salın Yaylası ya da Işık Dağı'na doğru geçeceğiz. Kampımızı orada kuracağız. Ee, şu anlık kahvaltı için buradayız ama. Öğlene kadar buradayız muhtemelen. Görüşmek üzere tekrar.
Arkadaşlar Işık Dağı'na girmiş bulunuyoruz.
Günaydın arkadaşlar. İlk günü bitirdik Işık Dağı'nda. İkinci güne başlıyoruz. Mesajı ver hadi millete.
Günaydın arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Başka söylemek istediğin?
Hmm, bu şu an kampa gittik.
Evet.
Elimde bıçak var şu an ama. Bir de ip var.
Yani çadır benim. Geldin kondun yanıma. Kampta ikinci gün. Ee, bayağı sıcaktı dün. Hafif yağış vardı. Bugün hiç yağış yoktu. Komple sıcaktı. Yandık biraz. Hmm, ama günü akşam ettik sayılır. Saat altı buçuk. Ee, birazdan yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bu gördüğünüz eşsiz manzarayı izlemeye devam edeceğiz. Evet dostlar, hoş geldiniz. Akşam yemeğimiz. Sosisli böyle mantar, domates, biber karışık bir şey yaptım. Ee, bize afiyet olsun. Doğadan selamlar. Günaydın arkadaşlar. Kampta üçüncü gün. Ee, dün gece bayağı yağmur yağdı. Hava açıktı ama anlamadık. Sıcaktı yani normalde dün ama sabaha kadar yağışlı geçti. Şimdi ateşimizi yaktık. Birazdan kahvaltı yapacağız. Devam.
Canlı dostlarımızı da unutmuyoruz tabii ki. Kalan artık yemekleri e, çöpe atmıyoruz tabii ki. Burada zaten kamp yaptığımız bölgelerde canlı dostlarımız sürekli etrafımızda olduğu için onlarla paylaşıyoruz çoğu yemeğimizde. Evet, güzel bir kampın daha sonuna geldik. Şu an Kızılcahamam Işık Dağı'ndan çıktık. Kızılcahamam merkeze doğru geldik. Arabamızı bir temizleyip ondan sonra Gölbaşı'na doğru geçiyoruz. Farklı maceralarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın.